Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, parkı tanıtacağız. Burada böyle tahterevalli var. Ondan sonra böyle salıncaklar var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve buradan koyacağım.
Eymen nerede?
Video çekiyorum, YouTube videosu. Arkadaşlar tahterevalliye geldik. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada inekler var. Şuna bir kalp işareti var. Nasılsınız? Neyse biz devam edelim kedileri tanıtmaya. Arkadaşlar şu an kedileri tanıtacağız. Tırmaklıyor. Burada da bir tane siyah var. Alayım mı? Şu biraz yaramaza benziyor. <laughs> Bu da tırmaklıyorlar ya pençeleriyle. Daha az önce süt içtiler. Ve aslan taşına gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi aslan taşını tanıtacağız. Taruma'dan kaldı. Altında altın olduğu düşünülüyor. Böyle aslan taşı aslan şekli aslan şeklinde yapılmış. Şu an üzerindeyim. Şöyle aslana benziyor.
Başı.
Arkadaşlar devam ediyoruz aslan taşından sonra. Burada gelin hamamı. Böyle. Böyle. Şu an kilitli, e, kullanılmıyor bu gelin hamamı. Arkadaşlar mısır tarlası burası. Ee, daha bunlar olmadı.
Evet.
Labirent gibi şuradan gözüküyor. Arkadaşlar ayçiçeği e, yerine geldik. Bazıları açmış, bazıları açmamış, bazıları e, yavaş açıyor. E, böyle bazıları açmış. Mesela şuradaki açmış.
Arkadaşlar şu an pancar tarlasındayız ve şu an su sulatıyoruz şöyle. Sonra bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi su geçiyor buradan. Şöyle hissedebiliyorum şöyle. Şuradan tam şöyle su geçiyor. Tam da üstündeyim suyun. Suyun şu an. Böyle. Ve bu videodan sizden tam e, otuz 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 like, e, on abone istiyorum. E, görüşürüz arkadaşlar, kalbi, kalbimde.